Sürtünmenin önemsiz olduğu ortamda H yüksekliğinden serbest bırakılan cisim T sürede ve T süresi içindeki ortalama sürati 40 metre bölü saniye olacak şekilde yere çarpıyor. Buna göre H yüksekliği ve T nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir cismi serbest düşmeye bıraktığımızda aşağıyı eksi kabul ettiğimiz için hız zaman grafiğini tersten çizersek şöyle cisim hızlanıp ortalama hızı T sürede 40 oluyormuş. Ortalama hız grafiğin orta noktası arkadaşlar. İlk hızı 0, son hızına da V dediğimizde V bölü 2'si 40 sa kendisi arkadaşlar yere çarptığı andaki hız 80'dir. Ve 80 ile yere çarptığı için yer çekim ivmesi 10 olduğundan dolayı her saniye hızı 10'ar 10 artacak. Yani son hız eşittir G çarpı T dersem son hızımız 80 ise 10 çarpı T'den dolayı havada kalma süresinin 8 saniye olarak buluruz. Yani havada kalma süresi 8 saniye. Peki 8 saniye içerisinde grafiğin altında kalan alanda yer değişimini vereceğinden dolayı, yani H'ı vereceğinden dolayı H'ı ister 80 çarpı 10 bölü 2'den, yani burası T 10 pardon 8 saniye bulmuştuk. 80 çarpı 8 bölü 2'den 320 bulabiliriz. Veya şöyle yaparız. H eşittir 1 bölü 2 GT kare de yazabiliriz arkadaşlar. H eşittir 1 bölü 2 GT kare yazdığımızda bakın buradaki alınan yolun 1 bölü 2 çarpı yer çekimisi 10, T'mizin karesi de 8'in karesi 64 dediğimizde yine 320 metre yüksekliğinden serbest bırakıldığını anlar. Yani cevap buradan E seçeneği doğrudur deriz. Sürtünmenin önemsiz olduğu bir ortamda K noktasından serbest bırakılan cisim T süre sonra L noktasından geçiyor. Şimdi T sürede bir bölme aşağı inmiş. H kadar aşağı inmiş arkadaşlar. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Cisim 9T sürede yere çarpar. Bakın ilk olarak H yolunu alıyorsa sonra 3H yolunu alacak. Sonra 5H yolunu almış olacak arkadaşlar. O zaman demek ki buraya 3H, buraya da 5H dediğimizde 1T, 2T, 3T. Yani toplamda 3T sürede yere çarpmış oldu. 9T sürede yere çarpar dediği için yanlış. Cisim 2T anında M noktasından geçer. Evet, T anında L noktasından geçiyorsa 2T anında da M noktasından geçer. Doğrudur. L noktasındaki sürati V ise yere 3V süratiyle çarpar. T sürede arkadaşlar H kadar yol alıyorsa buradaki hızına V dersek 1T süresi daha geçtiği için buradaki hızına 2V. Yine 1T süresi daha geçtiği için buradaki hızına da 3V diyebiliriz. Yani yere çarptığındaki sürati L'deki süratinin 3 katı şeklinde ifade edilmiş. Bu da doğru. Bundan dolayı cevap E seçeneği doğrudur diyeceğiz.
Sürtünmenin önemsiz olduğu bir ortamda kütleleri sırasıyla M2, M3, M olan KLN cisimleri şekildeki konumlarından serbest bırakılıyor. KLN cisimlerinin yere çarpma hız büyüklükleri sırasıyla VK, VL, VN olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar cisimlerin kütleleri ne olursa olsun sürtünmenin önemsiz olduğu ortamda cisimlerin kütleleri önemi yok. Ondan dolayı da 3H yükseklikten bırakılan L ve N aynı yükseklikten bırakıldığı için aynı hız büyüklüğüyle yere çarpar. Yani VL, VN'ye eşittir. K daha yukarıdan serbest bırakıldığı için K'nın yere çarpma hızı diğerlerinden daha fazladır. Yani K büyük LN eşit, K büyük LN eşit. Doğru cevap D seçeneği olmalı diyeceğiz. Hava ortamında yerden düşey yukarı doğru atılan bir cisim şekildeki yörüngeyi izliyor. Cismin KLN noktalarındaki ivmelerin büyüklükleri AK, AL, AN olduğuna göre bu ivmeler arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar hava ortamında yani sürtünmeli bir ortamdan bahsediliyor. Burada yukarı çıkarken cismi etkileyen kuvveti düşündüğümüzde K için yazıyorum arkadaşlar. Yukarı çıktığımız için hava direnci harekete zıt yönde aşağı yönde, ağırlık da aşağı yönde olduğu için cismi etkileyen net kuvvet hava direnci artı mg'dir. O da eşittir m çarpı AK dediğimizde. İkinci L noktasına geldiğimizde arkadaşlar orada anlık olarak duruyoruz. Durduğumuz için hava direnç kuvveti uygulanmaz. Çünkü K, A, V'nin karesiyle bulunduğu için hızı olmadığından dolayı hava direnç kuvveti uygulanmaz anlık olarak. O zaman L noktasında sadece net kuvvetimiz mg yapmış oldu. O zaman mg eşittir m çarpı AL dersem. Üçüncü olarak da aşağı doğru N noktasında inerken aşağı yönde ağırlığımız var. Yukarı yönde harekete zıt yönde hava direnç kuvveti uygulandığı için hop net kuvvetimiz burada mg eksi hava direnci, o da eşittir m çarpı A N dediğimiz için. Bakın şimdi buradaki kütlelerimiz aynı cisimden bahsediyoruz. Burada ağırlıktan büyük bir net kuvvet, ağırlığına eşit bir net kuvvet, ağırlıktan küçük bir net kuvvet var. O zaman net kuvvetin büyük olduğu yerde ivme de büyük olmuş olacak. Yani K'daki çıkış ivmesinin hop tepedeki L ivmesinden daha büyük, yine aşağı inerkenki iniş ivmesi N noktasından da daha büyük olduğunu gözlemliyoruz. O halde demek ki sıralama K, L, N şeklinde C seçeneği doğru cevap olmalı diyeceğiz.